Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda üç kişi var ve üç arkadaşım yeni güncellemeyi gösteriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdiki güncellemeyi biraz geç başlattım. Ben iki dakikaya bir şey... Evet arkadaşlar işimiz bitti. Bu arada arkadaşlarım Zeynep ve Umut.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ay birisi deli. Arkadaşlar e, bugün demiştim şeyi göstereceğiz. Yeni ev geldi. Yeni araba. Şuradan hemen girelim. Burada üstler var. Ben aldım.
Allah.
Ben almadım.
<laughs> Zeynep daha yeni oyuna girdi.
Benim hesabım silindi nedense.
Benim de silindi. Geri yükledik arkadaşlar. Burada yeni şeyler gelmiş. Dur lan Zeynep.
Üç gün girmediğim için hesabım silindi.
Aa, üç gün mü girmemiştin?
Üç gün girmedim.
Takip edim lan.
Git la. Arkadaşlar bugün e, bir tane yer var. Oraya gireceğiz.
E ben gidemem ki.
Girirsin girirsin.
Nasıl gideceğim?
Gel la hastanenin oraya deli gibi. Umut senden daha iyi.
Hira hastane mi gelmiş buraya?
Sürpriz. Tünaydın. Kaç gündür oynamıyorsun ondan.
Hı.
Hastaneye girebiliyor muyuz?
Şu. Aha.
Yanlışlıkla hastaneye girdim.
Salak. Ben de yanlışlıkla düştüm.
Lan ben burada.
Arkadaşlar o yere gireceğiz. Oradaki gizemi çözeceğiz. Çok göstermeyeceğim.
O hata olmuş.
Herkes çünkü görebilir. Yani görmüştür.
Bağlantım koptu. Allah böyle internetten Allah belasını ver.
Ya ben inmek istemiyorum ama düşünüyorum. Umut neredesin?
Sanki biz
Hastanenin oradayım.
Tamam bekle.
hastanenin orada mı? Girme hastaneye sakın. Ağın, ağın kopuyor.
Are.
Ben hastaneye girdim, ağım koptu.
Dur le. Dur. Şş, deli. Gel. Dur bekle. Zeynep sonra gelir. Kabul et isteğimi. Hı.
Geliyorum arkadaşlar.
<laughs> İkisinin de peti yok ya.
Siz benim
Yazık.
Ya yeni başladım. Benim blobum vardı. Binek olmayan bir de tane binek olan soy tilkim vardı ya. Üf, keşke
Binek
Ha.
keşke hepsini Hira'ya verseydim.
Bu ne lan?
de laf dinleseydim.
Keşke verseydim ya.
Bu ne lan?
Umut bu çöp kutusunun içine gir.
Oğlum ben nereden bileyim şey olacağını?
Deli.
Hesabım silinir.
Para geldi.
Aa, yanınıza geldim.
Arkadaşlar bir tane şey aranıyor.
Be.
Çok korkulu.
Aa, çok korktuk.
Bir tane şey aranıyor ve o e, rakuna benziyor. Şu rakun olabilir. Rakununuz yok değil mi?
Yok.
Yok benim reklamım.
Lan ben
Aa,
Şaşmadım.
nereye
timsaha dönüştüm. Merhaba. <laughs>
Git la. Ben iki dakikaya geliyorum.
Tamam geldim.
Trix'imi alayım.
çıktım?
Aleyküm selam.
Arkadaşlar ben oraya gideyim, videoyu açacağım. Arkadaşlar geldik. İniş yapıyoruz. Trix'im yoksa yukarıda kalıyorsan indireceğim.
Neredesin?
Aa, dur ne diyor? Rakun ne diyor? Görünecek bir şey yok miyav.
Ne diyor ne diyor? Miyon ne alaka?
Ya sen rakunsun miyav mı diyeceksin kardeşim ya.
Ben niye salak salak mağazalara giriyorum?
Ok olarak buraya okunuz yok değil mi?
Yok.
Ee, şaşmadık.
Aa Bobby'nin gözlüğü.
Buraya gireceğim de benim de okum yok arkadaşlar. O güncellemede almamıştım. Bak şuradaki haritayı biz denedik videodan önce. Hiçbir yer çıkmadı.
Evet olmadı.
Şu, şuradan fotoğrafını çekeyim.
Aa, gerizekalı oynayarsan pembe mafkan olur.
Çekmiştim. Çektim. Akışta paylaştım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Evet.
Yeah.
Küseriz.
Video çekmeye başlayacağım.
Hadi arkadaşlar. Koş koş kurabiye adam. Koş koş kurabiye adam.
Deli. Ee, burada adam bakıyor.
Ay Hira ben atlıyorum. Hira ben atlıyorum, en başa gideceğim.
Git la.
Ben de atlıyorum.
Bir şey yaptınız.
Bismillah.
Allah'a emanet.
<laughs> Ben bu dolabı alacağım. Ben bu dolabı alacağım.
Nereye lan? Ben burada kaldım salaklar.
Çık le. Bana ne?
Boşluk yere atla.
Ha. Bir sürü meyvem oldu.
Acaba oyuna mı girsek?
Oyundayız ya mal.
He, oyunun içindeki oyun.
E bir git la. Arkadaşlar Zeynep kafayı yemiş. Bu, e, bugünkü güncellemede aa, tavşana ne olmuş lan?
Sen neredesin Zeynep?
Bu tavşanın içine sıçtılar.
Burada buradayım.
Dur bakayım.
Wow.
Arkadaşlar içi şok.
Aa.
Üstünde de şeyi var.
Aa, yaralı kedi alacağım ben. Yaralı kedi.
Ay biz burada nasıl hapis videoları çekeriz? Çeker miyiz?
Çekeriz.
Çakarı.
Ay bir gitle.
Çekmeyin.
Benle Zeynep çekeriz. Umut gelmez belki. Arkadaşlar bu rakuna benziyor. Bu aranıyor.
Allah.
Bulana ise bin beş yüz bilmem ne Robux.
Bu bu.
Bize bu
Bana acayip çok lazım.
bana da çok lazım.
Yeni kıyafet alacağım.
Ben alacağım lan, sen git. Hala eski kıyafeti giyiyor.
Ben bunu bulmam lazım.
Ben hiç kimseyi görmüyorum.
Hira sen neredesin?
Polis şeyinin oradayım. Bak sizi oradan geliyorum.
Hira sen nerede?
Mal gibi oradasınız.
Ben neredeyim?
Nerede ben nerede?
Ben neredeyim? Söyle.
Sen başlangıç yerinde hoplayıp zıplıyorsun.
Ben neredeyim?
Sen de oradasın.
Ben ağacın arkasındayım.
Ananı.
Siktir git la. Bak gördüm seni. Salak.
Hadi şarkı çalalım lan. Laneti.
Üstümde tam diskoluk.
Hadi hadi.
Neyse.
Dur ben de oynarım.
Yeni ev gelmiş arkadaşlar.
Ten ten ten. Hala hala bilmiyorduk.
Ay keşke alabilseydim anne parasıdır ama.
Bilmiyorduk.
Oh, tam ayıcıklarınkine göre.
<laughs> Yani. Oo üst kat
Yeni ayıcık gelecek dediler ama ben görmedim.
ben de görmedim. Arkadaşlar bu ayıcıkların Cartoon Network'ta filmi çıktı.
Ana!
Ben izledim, çok tatlıydılar. Yeni ayıcık geliyordu.
Birlik ayıcığı bütün rengi seçti.
<laughs> Bakayım.
Buraya giremiyoruz. Ben dışarıdan şimdi gireceğim.
Ben neredeyim?
Çıkış nerede lan? Ev o kadar büyük.
Ben neredeyim, siz neredesiniz?
No.
Ben çıktım bile. Geziyorum.
Çık lan. Bana ne?
Tamam.
Evet. Oo, bu evden hemen çıkabiliyoruz.
Balkonuna gireriz.
Ama diğer evlerden hemen çıkamıyoruz.
You. Bir git la. İnternetin iyi olduğu için olmasın. Yeni oyun gelmiş. Hadi gelin oynayalım.
Geliyorum, bekleyin. Ama beni bekleyin. Ama sen neredesin?
on dokuz. Oğlum gelin le.
Sen neredesin?
Ya ben buradayım.
Neredesin?
Gel oyunun yerine gel.
Bak orada.
Ha ben de gel.
Tövbe estağfurullah, ben bu çok...
Koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam.
Ya sen kurabiyeyi nereden gördün, kurabiye adam aklına geliyor.
Filmde.
Bir git le.
<laughs> Ne oynayacağız şimdi burada biz?
Burada yangınları söndüreceğiz. Yangın adamdan kaçacağız.
Ha, eş, e şey, e şey gibi lo.
Roblox gibi.
Ana benim üstüm çıkmadı.
Diğer güncellemedeki gibi.
Bir benim üstüme bakın.
He he.
Bak. Benim üstüm çıkmamış.
Ay çıkmış, ben görüyorum ama.
Evet ben de görüyorum.
Ben niye göremiyorum?
Ben de görüyorum.
Senin internetin kötü o zaman.
Hadi oyun başlasın.
Koş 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 koş.
Ay bir bak.
Yangın nerede?
Ya bulacaksın işte, o kadar da biz söyleyemeyiz.
Alev similine dikkat et.
Oha. Aa, ya.
Alev similine dikkat edin ha.
Alef Simeli nerededir?
Hira beni takip ediyor.
O adamlardır le. Oyunu hiç oynamamış.
Aa buldum buldum buldum. Ateş buldum.
Bakın.
İlk ben buldum. Gidin buradan.
Tamam.
Git le.
Git dedi gitti.
O gitsin, biz niye gidiyoruz?
Aa, yan He, yangın adam değilmiş. Yangın bir tane daha buldum.
Aa,
Gelin yangın bir tane daha buldum.
nerede? Ben hangi alemdeyim bilen var mı? Abi yangın daha buldum.
Hira gel. Hira gel.
Çarkın orada böyle dönen bir şey vardı, adını unuttum.
Hira gelene kadar oyun bitecek.
Git la.
Yangın adamı inşallah gözü.
Koşun. Ananı avradını bismillahirrahmanirrahim.
Bağırma Zeynep.
Tövbe bismillah.
<laughs>
Lan beni takip ediyor. Gel lan ölüme kadar ışık yaptım.
Sen sen gerizekalı olduğun için senin peşini bırakmamıştım.
Gelme gelme. Hmm.
Ana bana da yakın şu an.
Ben öldüm bile.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen öl zaten.
Aa yangın adam, yangın adam. Gelme abi, gelme,
Sen bize sen
<laughs>
gelme, gelme. Kutunun içine gir. Aha vallahi son anda kurtuldum.
Yemin ederim yangın adam gelirse ben altıma sıçarım.
Öldün mü?
Yok, ben öldüm.
Ha.
Umut öldü. Ben şu an yangın avlıyorum.
Delimiz ölmüş. Neyse deliye bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Au, büyük yangın adam, yeminim en büyüğü.
Beni de, beni de öldürdü.
Kötü insana bir şey olmaz dermiş.
Büyük bir yangın adam var ve bana şu an çok yakın. Şu yangını söndürmeden ben gitmem.
Ben
Salak.
aşağı yangında su.
Arkadaşlar küçük bir e, şeylik oldu.
Anne.
Düştük.
Ay. Ay.
Aferin sana.
Ay gelme yangın adam.
O çok büyüğünü siz gördünüz.
Ben beni öldürdü.
Anne!
Yangın adam.
Abi gelme.
Yangın adamı biz gördük, Umut'u öldürdü.
Üstüme üstüme bastı şeref.
Yan yanda dolaşmasaydınız.
Hira'ya çok yakın şu an.
Ama ben şeyin içindeyim.
Bu, bu ne?
Umut bana yakın mı?
Bu araba kimin?
Bu araba adamın. Adam almış. Adamın şeyi büyük. Adam.
Hayır, adam almamış. Bazı yerlerde araba var.
Anne büyük. Büyük, büyük ateş adam. Büyük ateş adamı gördüm.
İlk kez görüyorsun. Tünaydın Zeynep.
Hayır ya, peşimde.
Bana ne?
Biri yardım etsin.
Ha. Ya sen bana yardım et. Ben yolumu kaybettim.
Aa! Adam öldü. Hira ile biz tek kaldık. Şu yangın adam.
La yemin.
Bak Hira tam önümde bir tane yangın var ama yangın adam orada.
Ana yangın adam tam. Ay öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim.
Ölürsem ben bittim vallahi oyundan çıkarım.
Öldüm.
Aa öldü.
Şu an tek gördüğüm kişi yangın adam. Zeyno.
Yangın adam nerede?
Zeyno yakında değil bakayım. Zeyno.
Hira daha iki tane var, ben ne yapacağım?
Zeyno yaklaşıyor. Zeyno oradan dönme ha. Aşağı inme. Tamam.
Hangi tarafa gideyim? Bu tarafa gideyim.
Ben nereden bileyim?
Umut bana baksın, sen yangın adama bak.
Ben yangın adam uzaklaşıyor.
Umut bu... Ben bu tarafa gidiyorum vallahi.
Aa Zeyno, yangın adamın geçtiği yerde bir tane yer var. Oraya girdi. Orada yangın var.
Ben bir yangın...
Ananı.
Bu tarafa gittiğimde yangın adam çok yaklaşıyor bana ama.
Zeyno yakındır ha.
Yemin ederim her an oyundan çıkabilirim.
Çık, ben de çıkacağım.
Zaten yirmi iki yirmi bir dakika kaldı. Anne büyük küçük yang yangın adam kaldı.
Dakika değil saniye.
Aa küçük yangın. Ama bana ne? Küçük yangın adam çok hızlı koşuyor. Öbelemece oynuyoruz. Anne.
Git lan.
Ya çıkıyorum lo.
Çıkma.
Çıktım. Zaten üç dakika kaldı.
üç dakika değil üç saniye.
üç saniye kaldı.
Ve onlar kazandı. Nasıl?
E ben ne yapayım? Sen bak sen oradasın şu an.
Nasıl direkt atayım?
Ben de oradayım.
Sen öcü olmuşsun öcü.
E oyunda az kişiydik.
Oo, burada plague var.
Yine oynayak.
<laughs>
Hayır. <laughs> Oynamak istemiyorum.
Herkes burada mı?
Hayır.
Tamam, biz birbirimize katılıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet ben videoyu kapat açtım. Arkadaşlar e, geldik, oyundan çıktık.
Yine oynayak.
Ya bir gitle.
Hayır ya.
Derdimiz ne? Sen ne diyorsun?
Gelin direkt atayım.
Bana biri plague versin.
Gitle sen ne derdindesin? Biz ne yapıyoruz? Alsam mı lan?
Ben almayacağım bunu.
Alma, al diyen mi oldu?
Oldu sen dedin.
Ben sana demedim deli.
Ne yapalım?
Ben gidiyorum.
Git güle güle bir daha da.
Valla ben pizzacıda oynayacağım.
İyi arkadaşlar, yeni şey gelmişti, bir tane alalım. Para yetmiyor.
Ben buralarda
Aa, Min de burada.
Nimda ne diyormuş?
geziyorum ha.
Ben Doktor Nimda, dünyadaki bütün hastaları hastalıkları iyileştireceğim.
İyileştireceğim. Oo.
İtfaiyeci, polis memuru, doktor, herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi?
Doktor. Görüyor, görünüyor değil mi?
Üç farklı ekip, bu bana bir şeyi hatırlatıyor. Bence sonraki güncellemede takım güncellemesi gelebilir.
Bence kesin.
Ben Sky ve ben bugün bir polis memuruyum.
Ben de admine oturuyorum.
Herkes gönlünce eğlencebilmesi sağlamak için P K X'i güvenceye tutacağım.
Merhaba P K X vatandaşları. Ben admin ve bugün bir itfaiyeciyim.
Tamam, bunu Zeynep olsun.
Bir yangın olduğunu ya da bir kedinin ağaçta mahsur kaldığını duyarsan beni ara.
Yardım edin.
Lan sen hapishaneye gitmiş ya bu deli.
Ha. Nerede hapishane nerede Allah aşkına?
Yardım edin. Yardım edin.
Git le. Sıkıştı.
Kendi çık.
Bağlantı koptu. Bağlantı koptu. Eman eman eman. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, bağlantıyı düzeltip geliyorum.
Açılmıyor.
Arkadaşlar videoyu açtım, çıkartmaları alayım.
Ben şöyle biraz şey alacağım.
Herkese kapı açık. Kim oyundaymış bir bakayım.
Şöyle bakalım. İnşallah yine köpek çıkmaz.
Bitiriyorum. En yakın arkadaşımı bitireyim mi? Bitirmeyeceğim.
Aa, pet aldım kırk beş bin.
Ben gidiyorum takas yerine.
Valla ben de okula gidiyorum.
Gidin.
Sıkışmam bitti Umut.
Yok. Ben hiçbir şey yapmıyorum ki, geziyorum öyle.
Bitti ya.
Gez bana ne? Gelin takas yerine.
Tamam ben şöyle okula giderim. Eee.
Vila doğru, siz daha ikinci leveldeyiz.
Merhaba öğretmenim. <laughs> Küçük admin.
Zeynep ve Umut ve Zeynep siz gidin levelinizi geliştirin, tamam.
Ben gidip levelimi
Biraz mobilyalar alın. Levelinizi geliştirin.
Evlerimizi.
Joker sandıkta. Level level mal. Ben on dörtteyim.
Niye ben üçüm? Ben bundan öndeydim.
Video oyunu.
on altıydım.
Video oyunu.
Oo, sandık dostumla hemen tanışabiliyorum.
E tanış.
Aa, kesin ya köpek ya kedi çıkacak abi kesin.
İlk başta öyledir.
Sen neredesin?
Binek Joker sandık dosta. Kar baykuşu vereceğim. Kar baykuşu.
Hira bana kar baykuşu verle sana kedi versin.
Hayır. Hayır.
Şu anda durdurmuşsun.
Ya hayır hadi.
Aa, duyamıyorum sizi. Tamam hadi veririm.
Yes.
Beşinci seviye veririm. Oo, video oyunu.
Okuldan çık.
Bugün
Çık.
kana.
Bunda video çıkıyoruz.
Aynen. Allah bilir hangi sandık dostu istiyor.
Ya kimse inanmaz arkadaşlar. Yani bu devirdeki kişiler.
Efsanevi ev hayvanı. Sana dinozor vereceğim.
Yani sadece Özgüç T V'ninki inanıyor. Başka kimseye inanmıyor.
Var mı? Ney?
Ay.
Bin. Allah bilir ne isteyecek.
Ay.
Haydi söyle söyle söyle. Bin. Ahtapot ne? Tövbe tövbe.
Ay köpek çıktı.
Efsanevi ev hayvanı bin.
Böyle.
Ben alamıyorum.
Git la. Sana üç tane versem kabul edersin. Nadir, nadir.
Şöyle bakalım bakalım bakalım. Aa, sultan papağanım var.
Ee, ne yapayım?
Vila bana sultan papağanı gelmişti çarptı.
Bütün nadirleri topla. Bir de efsane. Oh hayır. Efsanevi bin. Dur bekle.
Hira bak bana bir tane kar baykuş.
Açamıyorum. Açamıyorum.
Bekle. On saniye var da.
Saniyesi var le sende.
Saniye var. Allah'tan dakika yok, ona şükret.
Al sana Trix.
Ona şükret.
Trix. Trix. Trix.
Uf çok sıcak.
Trix verdim. Neyini inceliyorsun le?
Nedense.
Ben kabul etmeyeceğim bu arada.
Nedense bugün hava çok sıcak. <laughs>
Arkadaşlar ekibimize kim katılmak istiyorsa ismini yazsın bu arada. Evet Maya mı?
Hayır. Olmaz ki. Hadi eyvallah. F polis köpeği.
Bana biri bir şey verince diyor. Bak.
A eşek. Bana birini hatırlat. <laughs> O kişiye eşek sapladım. Merak etme Özgüç T V. Siz beşinci level alıyorsun almıyorsun.
Hira.
Aa, bağlantı kopacak. Ya bağlantım bok gibi, biri beni kurtarsın.
Aa, o. Hira. Ben de diyorum sen niye ziyaret edilemiyorsun?
Niye?
Gece senin internetin gidecekmiş. Ben
Arkadaşlar ben oyundan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadan sonra oldu internetimiz. Gelsenize başlangıç yerine.
ya geliyorum. Sana sanki ışınlanmışız.
Ben gelmiyorum.
Aa,
Sen gelme.
ya videoyu bitireceğiz, gelsenize hele.
Üf, sana ziyarete gelsen.
Pati.
Pati pati pati.
Nele?
Ay.
Neyse siz gelmeyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Hayır.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.